Yıldırım Çok kanalından üzerine arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle P U B G oynuyoruz. Arkadaşlar P U B G'de bayağı eğleneceğimize eminim. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. En sevdiğiniz P U B G'deki en silah, en sevdiğiniz silah hangisi? Benim Sky'le, yani şu anda en tuttuğum Sky'le. İsterseniz de F P S'ten bakalım, böyle bir silah. Arkadaşlar bakın şimdi çok eğlenceli. Çalıştır tuşu birazcık geç çalışıyor. Hem de bayağı bir geç söyleyeyim. O yüzden ben burada durduruyorum. Arkadaşlar çalıştır tuşuna bastım, bastım bakın şimdi çok eğlenceli. Woohoo! Ben şey şuraya kadar gideceğim de yok gitmiyorum oraya kadar. Risk yapamam. Hoppa. Arkadaşlar bu arada ben P U B G eğlence parkında oynuyorum. Nedenini söylüyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar ben on dakikadan daha fazla bu çekemiyorum. Bancam izin vermiyor. O sen de geliyor be. Hayır, bancam izin vermiyor. İşte arkadaşlar o yüzden de ben de ben de eğlence parkında oynuyorum. Bu arada şimdi ben susturucu falan alayım. Susturucunun özelliğini söyleyeyim mi arkadaşlar? Bakın bakın en başta susturucu. Susturucunun özelliği arkadaşlar, yani normalde ateş ettiğinizde diğer, diğer adamlar görür ya haritadan. Susturucuyu ateş ederseniz eğer görmez. Hem bakın daha sesli ateş etti. Bakın daha sesli ateş etti. Orta yaptım. Arkadaşlar bu arada tuşların hangi ne işe yaradığını görmek isteyen arkadaşlar F bir yapın. Bakın tüm tuşları mesela tab tuşuna bastım bir kere çantayı açtı. B tuşuna basarsam eğer eşya alır bakın. B, G, T tuşuna basarsam eğer içeriden korkuları kapatırım. Eğer Y tuşuna basarsam eğer kendi mikrofonumu açarım, oyundaki mikrofonumu, böylece diğer insanlar da beni duyabilir ama ben bunu yapmıyorum. Hoppala! Bir eğitim sahasına da gideriz ya. Ama daha sonra. Arkadaşlar bu arada P U B G... Aha. Tamam gel bakalım. Arkadaşlar bu arada P U B G isterseniz bu videoya like atıp kanalıma abone olup yorumda yazabilirsiniz. Ama bir ben kaçana kadar. Ee, gel bakalım.
Beni bir duvarla davet ettin. Sen kaşındın. Ama ters köşe olmak istemiyorum. Ha, ters köşe olmadım, tamam. Vurdum. Nerede? Ha, ters köşe oldum sonunda. Uzak dur benden. Yakarım. Ha, yakarım demiştim. Arkadaşlar P U B G'yi oynamaya oynamaya paslanmışım ya. Yoksa bilmezsiniz siz beni. Çok iyi oynarım. Ama her seferinde vururum diyemeyeceğim. Gel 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 gel. Adam aklının peynir ekmekle yemiş. Bana meydan okuduğuna göre. Bu ters köşe olacak şimdi. Evet olur. Bir kez daha oyna. Al al. Şartları zorlaştırdım. İnşallah bana çok güzel silah gelir. Neden reddediyor? Korktun mu? He? Oh, onun bana nereden ateş etti? Arkamdan dolanmış. Be. Oğlum, bende ama tek atan silah yok. Arkadaşlar kendinizi geliştirin. Ben oynamaya oynamaya paslanmışım, yoksa ben her seferinde vururdum adamı. Al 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 al. Ben nasıl öldüm? Sen kaşındın. Ya. Ha. Ya hak. Nasıl hala ölüyorum ben ya? Ya. Hak. Kazandım. Sıra. Evet, ne oldu?
O kabul ettim. Kaçma, kaçmayız biz oğlum. Biz Türk'üz. Sizin gibi kaçmayız. Ne dedim ben? Türk ölmez, bu savaş bitmez. Pardon, bu savaşı bitirmemiz lazım ama. Çünkü Türkler savaşı sevmez. Ben nasıl adam ama bu kırmızı da göstermiyor ki adam bana. Abi diğer adamı gösteriyor, bana göstermiyor. Arkadaşlar ben biz şimdi kendimiz eğlenelim birazcık. Bakın bakın. Nasıl iyi olduğumu göstereceğim arkadaşlar. Jeton atacağım. Ya hak. Combo. Siyahları vurmuyoruz arkadaşlar. Yoksa oradan size eksi puan kazanırsınız. Yani silah, siyahları vurmayın diyeceğim. iki yüz yirmi iki. İşte böyle kazanıldı. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada e, ben şunu merak ediyorum. Algıla diyor. Bu ne bu ne? Oo. Yok hayır hayır eşleşmek istemiyorum ben. Arkadaşlar eşleşmedim. Arkadaşlar e, burada da videoyu bitirelim diyeceğim. Evet bitirirsek iyi olur. Arkadaşlar P U B G siz de oynayabilirsiniz. Arkadaşlar ben bilgisayarda oynuyorum. Bilgisayarda oynamaya bakmayın. Bu bilgisayar oyunu değil, bu te bu te tablet telefon oyunu. Sadece bana bilgisayardan hem da, daha az yer kaplıyor bilgisayardan. Hem de yani tabletten telefonda oynarken ekranda bir sürü tuş oluyor. Ben onların hepsini de klavyedeki tuşlarla yapabiliyorum. Yani aynı anda. O yüzden bunda klavyeden oynamak daha kolay geliyor. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.